Fenerbahçe, Türk futbolunun son yıllardaki en büyük sürprizlerinden birine daha imza atmak üzere. Taraftarların ağzını açık bırakacak, rakiplerin ise uykularını kaçıracak bir hamleyle Galatasaray altyapısından yetişmiş, sonrasında Avrupa'ya transfer olan ve Benfica forması altında parlayan Kerem Aktürkoğlu için adeta gökyüzünü fethetti. Evet, yanlış duymadınız. Fenerbahçe bu yıldız futbolcuyu renklerine katmak için Portekiz'e özel jet gönderdi. Bu öyle sıradan bir transfer değil, tam anlamıyla bir futbol operası, bir strateji dehası. Jose Mourinho'nun göreve gelişiyle birlikte kadro yapılanmasını adeta yeniden yazan Sarı Lacivertliler bu kez hedef büyüttü. Sadece Süper Lig'i değil, Avrupa'yı da sarsacak bir kadro kurma peşinde olan yönetim gözünü Kerem'e dikti. Benfica'da geçirdiği başarılı sezonun ardından adı Avrupa devleriyle anılan Kerem, bir anda Fenerbahçe'nin özel jetiyle Lizbon'da buluverdi kendini. Jet, adeta transfer masasında biz bu işi bitirmeye geldik diyen bir manifesto gibiydi. Kerem Aktürkoğlu'nun performans rakamları dudak uçuklatıyor. Benfica ile çıktığı elli dört maçta on altı gol, on üç asistle toplamda yirmi dokuz gole katkı sağlayan oyuncu Portekiz Ligi'nde adından söz ettirmişti. Üstelik bu performansta sadece ofansif katkı değil, aynı zamanda disiplinli oyun anlayışı ve sahadaki liderliğiyle de dikkat çekti. Fenerbahçe yönetimi ise bu potansiyeli görmezden gelemedi. Harekete geçmekte gecikmediler. Kulüp kaynaklarına göre oyuncuyla yapılan görüşmelerde yıllık dört buçuk ila beş milyon euro arasında bir maaş plus yüksek başarı bonusları üzerinde mutabık kalındı. Ama esas büyük mesele Benfica ile yapılan bonservis pazarlığıydı. iki bin yirmi dört yazında Galatasaray'dan on iki milyon euroya transfer olan Kerem için şimdi masada konuşulan rakamlar yirmi beş milyon euroyu buluyor. Bu sadece Fenerbahçe tarihinin değil, Türk futbolunun da en pahalı transferlerinden biri olmaya aday. Üstelik işin içinde bir de Galatasaray detayı var. Çünkü Galatasaray bu transferden doğacak kar üzerinden yüzde on pay alma hakkına sahip. Yani ezeli rakibinin kasasına milyonlarca euro sokma riskini göze alarak bu transferi bitirmeye çalışan bir Fenerbahçe var karşımızda. Cesaret mi? Evet. Strateji mi? Fazlasıyla. Rövanş hissi mi? Belki de hepsinden fazla. Fenerbahçe'nin bu hamlesiyle hem sportif hem psikolojik açıdan büyük bir mesaj verdiği açık. Bu sadece bir oyuncuyu transfer etmek değil, ezeli rakibinin simge isimlerinden birini almak, onun taraftarına artık bizde demek, Avrupa'ya da biz de varız diye bağırmak anlamına geliyor. Hele ki bu transferin başında Mourinho gibi bir isim varsa işler daha da ciddiye biniyor. Bu özel jet yalnızca bir ulaşım aracı değil, sarı lacivertli kulübün bu sezona nasıl damga vuracağının ilk göstergesi gibi.
Bu transfer tamamlandığında Fenerbahçe taraftarı sadece bir yıldız kazanmış olmayacak, aynı zamanda yönetimin vizyonuna, teknik heyetin kararlılığına ve kulübün yeni dönem iddiasına da bir kez daha tanıklık etmiş olacak. Eğer bu iş biterse yaz boyunca konuşulan transferlerin hiçbir önemi kalmayacak. Herkes sadece bu transferi konuşacak. Kerem, Benfica'dan Fenerbahçe'ye. Hem de özel jetle. Bu bir rüya değil. Bu, Türk futbolunun yeniden yazılan destanı.